Avrupa'da vizesiz gidilebilen ülkeleri tek tek inceledim. Bu ülkelerle ilgili ulaşım bilgilerinden konaklamaya, gezilecek ve görülecek yerlerden kaç günde gezilebileceğine kadar her şeyi anlattım. İlk ülkemiz Sırbistan. Son dönemlerde Türklerin favori ülkelerinden birisi olan Sırbistan, 1,5 saatlik uçuş mesafesinde bulunuyor. Sırbistan 180 gün içinde 90 günü aşmamak kaydıyla Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarından vize istemiyor. Sırbistan'ın başkenti Belgrad'a Türkiye'den düzenli uçuşlar yapılıyor. Havalimanından şehir merkezine tüm şehirde ücretsiz olan otobüslerle gidilebiliyor. Tüm şehirde toplu taşıma ücretsiz ve yaygın olması sebebiyle konaklama için çok merkezi bir yer aramanıza gerek yok. Belgrad'da gezilecek yerler Knez Mihailova Caddesi ve çevresinde bulunuyor. Knez Mihailova Caddesi'nin bir ucunda bulunan Kale Meydan hem parkları hem içinde bulunan kalesi hem de Tuna ve Sava nehirlerinin manzarası ile ünlü. Mihailova Caddesi'nin diğer ucunda bulunan Cumhuriyet Caddesi'nde Ulusal Müze bulunuyor. Bu bölgeye yakın konumdaki Skadarlija bölgesi ilginç kafeleri, barları ve sokakları ile eğlenmek için ideal yerlerden. Taş Meydan ve buraya yakın konumda bulunan Nikola Tesla Müzesi görülebilecek yerlerden. Aziz Sava Katedrali ise Belgrad'ın sembolü ve mutlaka görülmesi gereken bir yapı. Belgrad'a 8 kilometre mesafede bulunan Zeleni Venac'tan kalkan otobüslerle ücretsiz bir şekilde gidilebilen Zemun bölgesi Belgrad'a gitmişken bir gün ayrılması gereken bir yer. Belgrad'a yazın gidecekseniz mayonuzu mutlaka yanınıza alın. Çünkü Belgrad'da mavi bayraklı plajlar var. Ada Ciganlija bölgesi yazın Belgrad'ın en kalabalık ve renkli yeri haline dönüşüyor. Belgrad'ı gezmek için en az 3 gün yeterli olacaktır. Bosna Hersek. Bosna Hersek Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarından 180 gün içinde 90 güne kadar olan seyahatlerinde vize istemiyor. Bosna Hersek Türk kültürüne yakın olması, Türkiye ile tarihi bağları nedeniyle Türkler tarafından oldukça ilgi duyulan bir ülke. İstanbul'dan 2 saatlik uçuş mesafesinde olan başkent Saraybosna'ya her gün uçuş yapılıyor. Saraybosna Havalimanı'ndan taksiyle 20 dakikada ulaşılabilen şehir merkezine, havalimanına 15 dakika yürüme mesafesindeki Dobrija durağından 31 E nolu otobüs ile veya 103 numaralı troleybüs ile ulaşmak mümkün. Bosna markı kullanılan ülkede 1 euro yaklaşık 2 marka eşit ve kur sabit. Saraybosna'da Osmanlı döneminden kalma Başçarşı ve Avusturya Macaristan döneminden kalan bölge olarak iki kısım halinde gezebilirsiniz. Başçarşı bölgesinde Gazi Hüsrev Bey Camisi, Bedesteni, Müzesi ve Tarihi Saat Kulesi görülmesi gereken yerlerden. Morika Han gibi geçmişte tüccarların konakladığı, günümüzde kafe restoran olarak kullanılan yerlerde de dinlenebilirsiniz. Ayrıca meşhur boşnak böreğini ve köftesini bu bölgede yiyebilirsiniz.
Başçarşı bölgesinin bitiminden itibaren Ferhadiye Caddesi'ne geçerek Saraybosna'nın modern yüzünü de görebilirsiniz. Avusturya Macaristan kısmında kalan Ferhadiye Caddesi üzerinde bulunan Kutsal Kalp Kilisesi ve Sönmeyen Ateş burada mutlaka görülmesi gereken yerlerden. Nehir kenarına indiğinizde göreceğiniz Latin Köprüsü dünyanın kaderini değiştiren bir yer. O nedenle burası da görülmesi gereken yerler arasında. Yine nehir kenarında bulunan Bosna'nın en inatçı insanına ait inat evi de görmeniz gereken yerlerden. Saraybosna'yı gezmek için 2 gün yeterli olacaktır. Bosna Hersek'te Saraybosna'ya 2,5 saatlik mesafede bulunan Mostar görülmesi gereken diğer bir şehir. Otobüsle ve trenle gidebilen tarihi Mostar şehrinin en ünlü yapısı Mostar Köprüsü. Mostar Köprüsü etrafındaki eski çarşı bölgesi ve köprünün diğer ucundaki tarihi sokaklar gezilmesi gereken yerlerden. Mostar için bir gün ayırmak yeterli olacaktır. Mostar'a 30 kilometre mesafede bulunan fakat pek bilinmeyen Hristiyanların haç mekanı olan Madagurcu kasabası da görmeyi tercih edebileceğiniz yerlerden. Pek bilinmese de Bosna Hersek'in denize kıyısı bulunuyor. Bosna'nın Adriyatik kıyısında bulunan şehri Neum'a giderek denize girebilirsiniz. Avrupa'nın yükselen yıldızı Kuzey Makedonya. Kuzey Makedonya, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının 90 güne kadar olan seyahatlerinde vize istemiyor. Üsküp Uluslararası Havalimanı'na İstanbul'dan 1,5 saatlik uçuşla ulaşmak mümkün. Üsküp Havalimanı'ndan kalkan otobüslerle 2,99 Euro'ya şehir merkezine yarım saat içinde ulaşabilirsiniz. Şehrin kalbi olan Üsküp Meydanı'na çok yakın mesafede 25 Euro'dan başlayan fiyatlarla konaklayabilirsiniz. Makedonya'da otel kültüründen çok apart kültürü olduğunu belirteyim. Makedonya'da Makedonya denarı kullanılıyor. Sabit kur rejiminden dolayı senelerdir 1 Euro 61 Makedon dinarına eşit. Ayrıca Üsküp'te Türk lirası bozdurmak da mümkün. Üsküp'ü gezmeye Makedonya Meydanı'ndan başlayabilirsiniz. Üsküp'te gezilecek yerlerin çoğu bu meydan etrafında bulunuyor. Bu meydanın ortasında Büyük İskender'in heykeli bulunuyor. Meydanın etrafındaki Makedonya Kapısı, Rahibe Teresa Ana Evi, Vardar Nehri ve üzerinde bulunan Taş Köprü, Sanat Köprüsü, Medeniyetler Köprüsü görülecek yerlerden. Fatih döneminden kalma taş köprünün üzerinden karşıya geçince tarihi çarşı bölgesi sizi karşılıyor. Bu çarşı içinde çeşitli hediyelik eşya satan renkli dükkanların yanı sıra Üsküp'ün meşhur köftesini yiyebileceğiniz yerler de bulunuyor. Çarşı içinde Osmanlı döneminden kalma hanları, hamamları ve camileri görebilirsiniz. Tarihi çarşının üst kısmında bulunan Üsküp Kalesi'ne 20 dakikalık yürüyüşle ulaşıp Üsküp'ü yukarıdan izleyebilirsiniz. Üsküp gezisi için 2 gün ayırmanız yeterli olacaktır. Makedonya'nın en ünlü ve güzel şehri Ohrid'i mutlaka görmelisiniz. Üsküp'ten Ohrid'e şehir merkezinde bulunan Üsküp otogarından kalkan otobüslerle 3 saatte ulaşabilirsiniz. Eğer araba kiralamışsanız yolların çok dar ve virajlı olduğunu, ayrıca sıklıkla radarla hız denetimi yapıldığını da belirteyim.
Ohri Gölü Avrupa'nın en derin gölü. Ayrıca incisiyle de meşhur. Ohrid'de bulunan Liman Meydanı ve Çınar Meydanı şehrin kalbinin attığı yer. Deniz kenarında bulunan Aziz Yohan Kilisesi Ohrid'in en meşhur yerlerinden. Ohrid Kalesi ve tiyatro gezilebilecek yerlerden. Eğer yaz döneminde gittiyseniz yanınıza mayonuzu almayı unutmayın. Liman Meydanı ve Aziz Yohan Kilisesi'nin arasında bulunan Kaneo plajı gibi plajlarda göle girebilirsiniz. Ohrid küçük bir şehir olsa da en az 2 gün ayırmalısınız. Makedonya'da görülmesi gereken diğer bir şehir ise Makedonya'nın ikinci büyük şehri Manastır. Yeni adıyla Bitola. Makedonya'nın en hareketli şehri olan Manastır'ın en renkli yeri ise Şirok Sokak. Tarihi dokusunu koruyan bu cadde üstünde birçok kafe ve restoran bulunuyor. Caddenin bir ucunda Magnolia Meydanı bulunuyor. Burada tarihi saat kulesini görebilirsiniz. Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün mezun olduğu Manastır Askeri İdadisi Manastır'da bulunuyor. Müzeye çevrilmiş olan okulu ziyaret edebiliyorsunuz. Makedonya'da Ohri ve Manastır arasında kalan Resneli Niyazi Bey'in memleketi Resne, Üsküp ve Ohri arasında kalan Kalkandelen de görülebilecek yerlerden. Karadağ. Son dönemlerde oldukça popüler olan Karadağ 90 günü aşmamak kaydıyla vize muafiyeti tanıyor. Türkiye'den başkent Podgorica'ya uçuşlar var. Karadağ'ın başkenti gezmek için pek tercih edilen bir yer değil. Podgorica'ya Budva, Kotor gibi Karadağ'ın en çok ziyaret edilen şehirlerine 1-1,5 saatlik otobüs yolculuğu ile ulaşmak mümkün. Karadağ'da euro kullanıldığını belirteyim. Karadağ şehirlerinin birbirine çok yakın mesafede olması sebebiyle kaldığınız şehirden diğer şehirlere rahatlıkla geçebilirsiniz. Budva dünyaca ünlü plajları ile harika bir deniz tatili yapabileceğiniz bir şehir. Ayrıca Eskişehir bölgesini ziyaret edip dar sokaklarında kaybolabilirsiniz. Şehir merkezine 10 kilometre mesafede bulunan Sveti Stefan'da gün batımını izleyebilirsiniz. Kotor, Karadağ'ın en çok ziyaret edilen şehri. Muhteşem manzaraya sahip Kotor Körfezi'nde yer alan Kotor şehrinde günümüze kadar korunabilmiş olan Eskişehir bölgesinde tarihe parmaklarınızla dokunabilirsiniz. İsterseniz Kotor Kalesi'ne çıkarak Kotor'u ve Kotor Körfezi'nin muhteşem manzarasını izleyebilirsiniz. Perast, Kotor'a gelmişken mutlaka görülmesi gereken bir ortaçağ köyü. Tivat, Karadağ'ın yeni yıldızı ve yeni yapılan Porto Montenegro Yat Limanı sayesinde yüksek profil turisti ülkeye çekiyor. Tivat, konaklama alternatiflerinin çokluğu ve diğer şehirlere yakın mesafede bulunuyor olması sebebiyle konaklama için ideal bir şehir. Konaklamadan bahsetmişken Karadağ'da gece başına kişi başı 1 euro vergi ödendiğini belirteyim. Bu vergiyi otele veya turizm bürosuna konaklamadan önce ödemek gerektiğini de hatırlatayım. Karadağ'da çok ziyaret edilmese de Karadağ'ın en güzel şehirlerinden birisi olan Kaleler şehri Herceg Novi'ye gidip hem tarihi sokaklarda yürüyebilir hem de denize girebilirsiniz. Şimdiye kadar anlattığım ve anlatacağım ülkeler ve şehirlerle ilgili daha detaylı videoları kanalımda bulabilirsiniz.
Arnavutluk. 90 gün süreyle vizesiz bir şekilde seyahat edebildiğimiz Arnavutluğun Tiran Havalimanı'na 1,5 saatlik uçuşla ulaşılabiliyor. Tiran Havalimanı'ndan kalkan otobüslerle şehir merkezine ulaşılabiliyor. Tiran'da lek kullanılıyor ve 1 euro 100 lek civarında. Şehirde konaklama ucuz. 20-25 Euro'dan başlayan fiyatlarla gecelik konaklanabiliyor. Başkent Tiran'da gezilecek yerlerin çoğu İskender Bey Meydanı ve çevresinde bulunuyor. İskender Bey Meydanı'nda bulunan Arnavutluk Ulusal Müzesi, Ethem Bey Camisi ve Saat Kulesi, İskender Bey Heykeli, Opera binası görülecek yerlerden. Meydan çevresinde bulunan Bankkart Sığınağı, AVM'ye çevrilmiş olan Tren Kalesi, dinleme ve gözetleme merkezi olarak kullanılan Yapraklı Ev, meydana yürüme mesafesindeki Tiran Piramidi görülecek yerlerden. Tiran'ın en sosyetik ve renkli mahallesi olan Bloku bölgesi zaman geçirmek için iyi bir bölge. Ayrıca bu bölgede Arnavutluk tarihine adını yazmış olan Enver Hoca'nın evini de görebilirsiniz. Tiran Göl Parkı da doğayla iç içe zaman geçirebileceğiniz yerlerden. Tiran 2 günde gezilebilecek bir şehir. Arnavutluğun Adriyatik kıyısında bulunan Saranda şehri son zamanlarda oldukça popüler. Bu şehirde ve şehre yakın konumda bulunan Ksamil'de deniz tatili yapabilir, Osmanlı'nın etkisinin hissedildiği Berat, Elbasan ve en eski yerleşim yerlerinden birisi olan İşkodra'da birer gün ayırarak gezebilirsiniz. Kosova. Avrupa'nın ve dünyanın en yeni ülkelerinden birisi Kosova. 90 günü aşmamak şartıyla vize istemiyor. 1,5 saatlik uçuş mesafesinde bulunan Priştine'ye sıklıkla uçuş düzenleniyor. Kosova'da euro kullanılıyor. Havaalanından 3 euroya 2 saatte bir kalkan otobüslerle veya 25 euro denmesine rağmen 15 euroya taksiyle şehre ulaşabilirsiniz. Avrupa'nın en ucuz ülkesi olan Kosova'da konaklama da ucuz. 15-20 eurodan başlayan seçeneklerle konaklamak mümkün. Nakit taşımak gerektiğini de hatırlatayım. Priştine'de görülecek yerlerin hemen hepsi İskender Bey Meydanı ve devamındaki Rahibe Teresa Caddesi çevresinde bulunuyor. Priştine bir gün içinde gezilebilecek, toplam 2 gün kalınabilecek bir şehir. Kosova'da görülmesi gereken diğer bir şehir ise Türk nüfusunun fazla olduğu Prizren şehri. Priştine otogarından 2 saatlik otobüs yolculuğu ile ulaşılabilen ve yürüyerek gezebileceğiniz Prizren şehrinde gezilecek yerlerin tamamı Şadırvan Meydanı ve çevresinde bulunuyor. Prizren'e gelmişken Prizren Kalesi'ne çıkıp şehri yukarıdan izleyebilirsiniz. Prizren'i gezmek için bir gün yeterli olacaktır. Siz bu ülkelerden hangisine gitmek isterdiniz? Eğer bu şehirlerden birine gittiyseniz ne tavsiye edersiniz? Mutlaka yorumlara yazın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.